Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, her gün beş maç serisinin bugün kaç oldu? altı ya da yedi ya da sekizinci bölümündeyiz. Herkese iyi seyirler. Ee, yeni deste yapabiliriz ya da bu desteğe devam edebiliriz. Bakalım göreceğiz. En son yaptığımız deste, yani bir gün önceki desteğiyle devam edebiliriz. Ama birkaç maç atmak istiyorum aslında. Bir, bir gün önceki desteğiyle çok troll oldu ama bir tane kart değiştireceğim. Sanırım bufflanmış e, minyon sürüsü. Min, minyon. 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 Ee, şunu kaldırıp nerede o benimkiler? Minyon sürüsü. Birazcık dört nokta bir oldu. Ağır ama sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani sağlam olduktan sonra bir sıkıntı yaratmaz. Şunu ya da yine ben bir mega şövalyemi koyayım. Kralın yerine. Kral. Dırının, dırının, dın dın, dırının, dın dın. Bakalım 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 bakalım. Neyse. dört nokta üç. Oh maşallah. Hop hadi bakalım. İlk maç. Ah, benim uykum var. Dün gece sabaha kadar oturdum. Valorant attım da sekize kadar. O yüzden biraz uykum var. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Kusura bakma seni tanıyan. E, ne yapacaksın? O öldü. Hop. E kolay oldu. E çok kolay oldu. E çok kolay oldu. Biraz güçlü bir desteğiyle oynamak istedim bugün. Arkası da öyle inşaat alanı. Heyhat neler oldu yüreğim. Böyle prensimizi de atalım. Sen bize prens atarsan biz de sana prenses atarız. Prenses. Aa. Kötü kapattık. Hop. Abi yani bilmiyorum. Meta desteler de yaptım. Meta desteler bence o kadar etkili olmuyor ama emin değilim. Yine kendiniz en sevdiğiniz şeylerle oynayın. Sonuçta bir, bir oyun yani. Tam kazanmak için oynuyoruz ama zevk alacağın destelerle oynarsan illa ki counterlıyorsun bir noktada. Yani şu an olduğu gibi. Clap Wazowski. Sana alkış yok hep finger clap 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 that, that, no thanks. No thanks.
Daha dur ya, telefona bakıyordum ya. Çok kısa bir arkadaşım mesaj atmış da memleketten gelmiş galiba. Merhaba Seven, hoş geldin. Kendime göre bir deste yaptım, bununla oynayacağım bugün. O yüzden Seven, Seven mi Seven mı? Hop kolaydı. Hey hat. Ne yaptın? Geldin mi? Roblox oynarım. Oynarım. Yani bir kere denedim. Ne alaka? Ne alaka? Bir kere denedim. Hoşuma gitmişti ama oynayacak arkadaşım olmadığı için oynayamamıştım. Şu an yüklü değil. Bir de kardeşim yasak yasak. Böyle şeyler. <laughs> Ama beş maç dört maç Clash Royale'de daha atacağım. Bir maç attım. Her gün beş maç atıyorum Clash Royale'de. Var var. Var da şu beş maç serisini tamam ama aleykümselam. Yunus hoş geldin. dört maç kaldı. dört maç sonra bir bakacağım. Uzun sürmezse şayet. Ama yayını kapatıp açmam gerekir. İndirme yapacağım için. Kasması şimdi. Ha, oyuna bakmayı unuttum vallahi. Oynuyoruz. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin Yunus? Nasıl oyun? Ne var oyunda? Bir yanlış bir şey mi var görsel? Anlamadım. Söylersen düzeltirim. Ya ben de düzgün gözüküyor şu an. Bir problem gözükmüyor. O yüzden bilemeyeceğim.
Ha. Evet, bende de öyle gözüküyor. Onu ben anlamadım ya. Niye öyle? Bir garip gibi bana da öyle gel geliyor. Ya bilgisayarda oynuyorum ben. Telefonda oynamıyorum da. Bilgisayarda böyle herhalde beyaz çizgi böyle şey var değil mi? Sarı bak mesela. Domuz binicisi sarı sarı çizgi var etrafında. Öfkeyle de domuz binicisi atmazsın be. Hangi devirde yaşıyoruz? Ben de kalite malite çok kötü sandım ya. Bu maçı da hazırladık da iki işi aynı anda yapamamanın bedelini ödüyorum galiba. Şöyle buradan bunu çıkartayım. Sen oraya saldıra dur. Babuş. Burayı bir şekilde halledeceğiz. Şurayı alabilsek uzatmada alırım her türlü de. Şurayı alabilmem lazım. Koş. Yanlış attım. Yanlış attım. Ne kadar zormuş ya. Chat okurken falan. Tekrar oyna. İkinci maç bitti. Üç maç kaldı. Her gün üç maç atıp bakalım ne kadar kasabiliyorum diye test ediyorum da. Ev turu mu? Gelir. Hemen. Hemen çekiyorum ev turunu. YouTube'a bakarsan var bir şeyler de ev turu yok henüz. Ama başka yani mağaza turu falan var. <clears throat> Ben şimdi meta deste yaptım birkaç tane. Geçenki bölümde. Yani bir önceki partta. Benim konsept o. Ben her gün beş maç atıp çıkıyorum, kaçıyorum. Ha, bazen altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane falan da atıyorum ama şey ee, geçen de meta desteleri denedim. İşte Goblin olsun. İşte neydi o? Ne oluyor be? Polis geldi yola. Aa. Kaç tane deste denedik işte. Onlarla çok beceremedim. beşte sıfır galibiyet aldım. Şimdi bu maçı alayım.
Üçüncü maç bu. Bunu almam şart. Bence iyi ya. Dediğim gibi yani istiyorsanız ya yani deneyelim başka deste de. Bence iyi. Yani kötü deste olsa şu an yeniyor olmazdım gibi sanki. Böyle bunu salacağım. Biraz agresif. E, ağır olsun. Yani hızlı olmasının bir yararını görmüyorum. Bak şimdi bitti. Ha, buraya atsın istediğini. Yarasayı atacağım. Yarasayla engelledim bile. Tık. Bitti oyun. Buna ne diyecek? Ağır ama güçlü. Hem tactical o ya. Tactical. Öylesine attım büyücüyü buraya da. Şov olsun diye. Hop. Güm. Heyhat. Neler oldu yürü. Bak şimdi. Hop bitti. Arda'nın desteğiyle adamı yendik. Öyle düşünebilirsin. Ya değişik şeyler denemek gerekiyor. Benim şu arkası sarı sarı çok bir şey oldu. Dördüncü maçı atıyorum. Sonra bir bakacağım. Kırm kır, kırmızı, mavi. Böyle yapalım. Birazcık da böyle takılsın arkası. Bakalım bunu da yenersek bir keramet vardır illa. Valla kendim sevdiğim şeyleri koyuyorum sadece desteme. Şu an bekledim de şu an birazcık. Ona biriktiriyor, onu anlamadım. Abo. Atma onu. Lak. Mesela ben bunu durdursam durdurdum. Yani ama durdurmak istemedim. <laughs> Bakalım.
Ufak ufak yollayacağım şimdi, bekle. Sen öyle ya da böyle yiyeceksin o damage'i. Yapma be, yapma be. Goblin'e ya. Yordun ama. Goblinler beni çok yoruyor. Defansa da bunu kullanıyor. Yani çok defans yapıyorsun. Sen saldır da ben azıcık bari şey yapayım. Tutayım. Full defans, full defans. Ama ben de buradan salarım Mega Şövalye'yi. Yani sıkıntı değil. Biraz daha geriden oyna. Git base'ten, base'ten çık. Aa. Şimdi ben mecbur ofans oynayacağım. Bak ya, bak ya. E ne yapacaksın? Oğlum nasıl atabiliyorsun sürekli bunu ya? Daha yeni dönmedi mi? Bir daha atmayacağım bakayım. Bunu da yenemedik. Çok rahat yenmem lazımdı bunu ya. Kendi eşekliğime. Ben çok ofans yapıyorum. Bunlar hep full defans tabii. Yani gitsinler. Antonio senin de. Bundan sonra Brezilyalılar tokat diyeceğim. Gelen Brezilya tokat. Şey yo bu diye. Bu diye. Kalçanı salla. Sallarız. Fıtı fıtı fıtı.
Let's go.
Vur. Öldür.
Bullseye.
Süpersin. Hop. Ee. Daha duraydım iki saniye. E ben defans yapacağım bu sefer. Bakalım ne olacak.
At elektriğini. Versin. At şimdi prensesi, yine aynı şeyi yap. Helal. Çok zeki bu çocuk ya. Ben bu sefer ama farklı bir şey yapacağım. Tık. Tık. Bu kaçıncı maç ya? üç mü dört mü saymadım. dört galiba. Hadi oğlum. İyi, çok kötü oynuyorum be. Yanlış yere atıyorum yanlış zamanda. Ping mi var, delay mi var? Delay delay. Koş bakayım. E, çok daha iyi oldu da. E, yine ölüsün. Ha, komik. <laughs> Bayağı iyisin ya. Tık. Hop. on saniye. Yeter. Sıkılmadın mı çocuk aynı şeyi yapmakta? Yanlış yere gitti ya. Peki bir yanlışlık, el çarpması. Kaza. İyi vurduk. Güzel hasar çıktı. Devam. Kolla atayım. E, sağlı da şunu attık mıydı? E ne oldu? Ne oldu?
We are the champions, my friend. We are the ones. To the end. O değil. Şarkılar kaçtı. Son maç artık ya. Yeter. iki bin iki lose aldık. Son maçı da bakalım ne yapacağız bugün. Çıkamıyoruz bu kupalardan işte ya. Deste lazım, deste. Ya da deste değil de kasmak mı lazım? Ben de anlamadım. Ya ben anlatamadım ya sen anlamıyorsun. El yağmur oldun bana damlamayısın. Tik tik tak tak. Tik tak tik tak tu ta ta tu ta ta. Hop. Oh, for all this time I'm in love with you. For just for nine, we can be the same. You can neydi we can neydi lan? We could be the same. <laughs> Ne diyorum ben? We can be the same falan diyorum. Haydi Rızam. Haydi böyle Rızam. Ya hadi hareket çekme hadi. Hareket hareketin Allah bende. Bak bu. Kalp. Kalp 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 kalp. Tıkı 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 tu ta ta tu ta ta tu ta ta. Ingi mingi domini domini domini. Yes we know me. No ni ni ni. Ah. Ah. Neler yapıyorsun? Ah, iki kat. Bizim olayımız iki katta ya. İki kat geldiği an yapıştırıyoruz. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Vur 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 vur. Ah, iyi vurdu. Bir tane iki tane drop. Bakın. Ben yavaşım, o daha yavaş.
Ee, çaresiz kaldın gibi. Sanki zortladın gibi. Böyle işte sürpriz yaparlar adama. üç saniye yakala bam güm. beş saniye yakala da bam güm olabilir. İyi bu yani buraya kadar izleyen varsa bilmiyorum izliyor musunuz ama yani, beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Yorum da atın, deste yaparız, takılırız. Yani rahat relax takılabilirsiniz. Küfür etmediğiniz sürece. Küfür ederseniz küfür ederim. Etmeye edebilirim. Siz bilirsiniz. <laughs> Etmeyin yani. Saygılı olun azıcık ya. Kaç yaşında adamlarsınız. Büyüyün artık. Şunları da toplayayım son. Bitti. Yeter. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Güzel kalın. Sağlıklı, huzurlu kalın. Hadi bye. Hadi bye. Öptüm.